Aybars. Batman. Batman, dinozorlar ne yapıyor böyle? Dinozorlar evin içine mi girmeye çalışıyor yoksa? Hı?
Hayır.
Evin içinde kim var?
Çocuk.
Ha, çocuk var evin içinde.
Kapıyı
Dinozor, dinozor evi zorluyor. Arr, arr.
kapıyı kapıyı açıyor hem de.
Aa, içeri girecek şimdi dinozor. Dinozor içeri girecek, çocuğu yiyecek. Hadi Batman, kurtaralım biz en iyisi.
Tamam.
Hadi.
Ben kuyruğunu tutuyorum.
Aa. Dıdıdıdan. Süpermen geldi. Ben çocuğu kurtarıyorum.
Süpermen. Süpermen bana yardım et. Dinozor çok az.
O hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Ben de bunun kolundan tutayım o zaman şöyle. Ya da bacağından tutayım. Olur mu?
Of, ben de çocuğu evine götüreyim.
Heh. Tamam. Ah, ben tuttum. Ah, dinozoru tuttum. Aa, vaa, bırak beni. Hayır, bırakmayacağım. Sen masum çocukları yiyorsun dinozor. Ben seni bırakmayacağım. Seni cezalandıracağım.
Süpermen'in süper güçlü ışığı nerede?
Seni ışınımla döveceğim. Hayır, yanıyorum. Bana ne olur ışık tutma Süpermen. Hayır, seni yakacağım. Dinozor, sen çok kötüsün çünkü.
Dinozor seni indireceğim.
Aa, kırmızı adam dinozora yardım ediyor. Ne yapacağız Batman? Batman, yardım et. Yardım et. Beni dövüyorlar Batman. Oo. Oo, dövüyorlar beni. Aman da... Oh. Süpermen devrildi. Batman devrildi.
Bir yerde yangın var.
Bu ikisine ya
Yangın yanıyor.
Bu ikisine yardım edecek birisi lazım. Evet, işte burada. Dinokar. Dinokar geliyor. Kırmızı adamı çarpıyor, kırmızı adama. Dinozora da çarpıyor. Evet, Batman kalk ayağa artık.
Bana, bana bir büyük su tabancası lazım.
Batman ayağa kalk artık. Süpermen sen de kalk. Evet, artık el ele vermemiz lazım. Ve bunların hepsinin üstesinden gelebiliriz. Yeter ki Dino Dinokar da Dinokar da bizimle beraber olsun.
Ee, push, push, push.
Dıdıdıdım.
Push, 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 push. Push, push. Hmm.
Batman'in de süper güçlü ışığı var.
Onun da var. İkisinin de var. Yakıyorum seni kırmızı adam. Aa, yakıyorum seni kırmızı adam.
Of.
Hah. İşte devirdik. İşte devirdik. Dinokar, son vuruşla sen yap.
Ya o işi yapamazsınız. Siz o işi siz o işi yapamazsınız.
İşte kırmızı adamın silahını da parçalamamız lazım bizim. Dıdıdıdın. İşte bu iş buraya kadar. Biz bu işi üstesinden geldik.
Çok.
<laughs> Aa, beyaz ayı da buradaymış. Beyaz ayı, sen ne yapıyorsun burada?
Ben burada uyuyorum.
Hmm.
Dinozoru bekliyorum.
Ama dinozor çok kötü. Gelirse beyaz ayıyı yer.
Ee, bir şey olmaz.
Allah Allah, bakalım olacak mı olmayacak mı?
Ay, dinozorlar burada. Dinleniyorlar galiba.
Wow, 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 wow.
Hey! Ayıyı sandır, sandırmayın. Yabancılar gidin.
Hep elini kolunu yedi.
Hemen, hemen yaralandı. Bip, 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 bip.
Kim kazandı şimdi?
Ben.
Sen ve ekibin. Aybo ve ekibi kazandı çocuklar. Hadi bay bay yapalım.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Baba biraz daha oynayalım.
Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz kötü anne.
<laughs>